Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz psikoloji anabilim dalında olan tez konuları. Psikoloji tez konuları. Hali hazırda bir tez konunuz yok ise lisansüstü eğitim yapıyor iseniz, yani yüksek lisans veya doktora aşamasında olabilirsiniz veya tezsiz yüksek lisans projesi hazırlıyor olabilirsiniz. Hatta ve hatta bitirme projesi hazırlayanlar için tam olarak bu video size hitap etmekte. Bunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Önceki videomuz sosyoloji tez konularıydı. Orada da bahsetmiştim nasıl özgün orijinal tez konusu bulabilirsiniz. Bu videoda da aynı şekilde psikoloji bilim dalında okuyan arkadaşlara özgün konular sunmak istiyorum. Aynı zamanda hali hazırda bir konunuz yok ise size bir perspektif kazandırması açısından nasıl orijinal ve özgün tez konusu yaratılır sorunsalının cevabını bu videoda vermek istiyorum. Arkadaşlar bu video sayesinde, yani bu videoyu izledikten sonra emin olun aklınızda eğer bir konunuz varsa o konu mutlaka sağlam bir hale gelecektir, şekillenecektir. Hali hazırda hiçbir konunuz yok ise kendi ilgi alanınızı belirlemenize ve bir konu yaratmanıza ciddi anlamda katkı sunacağının garantisini size veriyorum. Şimdi dilerseniz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, psikoloji bilim dalı öyle bir alandır ki özellikle son 5 yıldaki tezleri incelediğinizde 2 veya 3 değişken, hatta 4 veya 5 değişken doktora tezleri açısından arasındaki ilişkinin incelendiği konular hakimdir. Yani siz öncelikle bir yüksek lisans veya doktora yapanlar için söylüyorum. Orijinal bir tez konusu bulabilmeniz için arkadaşlar ilk adım, yapmanız gereken ilk şey mutlaka Ulusal Tez Merkezi'nde özellikle son 5 yılda yayınlanan tezlere göz atmaktır. Konu bulmak isteyenler için. Yine aynı şekilde tezsiz yüksek lisans veya bitirme projesi hazırlayanlar için de aynı şeyi söylemek istiyorum. Fakat lisansüstü eğitim biraz daha kompleks, karmaşık tezler istendiği için lisansüstü eğitim yapan arkadaşlardan beklenti yüksek olduğu için mutlaka ULAK Bilim ve Ulusal Tez Merkezi'ne öncelikli olarak bakmanızı tavsiye ediyorum. Bu videonun ilk adımı, ilk basamağı 2 veya 3 değişken, hatta 4 veya 5 değişken arasındaki ilişkinin incelendiği konuları sizlere anlatmak ve nasıl konu yaratacağınız üzerinde de bir takım bilgiler sunmak olacak. İlk konumuza başlayalım arkadaşlar. Yetiştirme yurtlarında kalan ergen bireylerle aile ortamında yaşayan ergenlerde psikolojik sağlamlık ve topluluk hissi. Bakınız, bu bir tez konusu. Bu tez konusundaki değişkenlerin neler olduğunu öncelikle tespit etmeniz gerekir. Değişken 1, psikolojik sağlamlık. Bakın bu birinci değişken. İkinci değişken ise topluluk hissi. Dolayısıyla siz iki değişkenin birbirleriyle olan ilişkisini inceleyeceksiniz bu tez konusunda. Nerede? Yetiştirme yurtlarında kalan ergen bireylerle aile ortamında yaşayan ergenler arasındaki karşılaştırma açısından. Yani sizin Hedef kitleniz, bunu söylemek daha doğru olacak. Hedef kitleniz ergen bireyler fakat yetiştirme yurdunda ve diğeri de aile ortamında yaşayan ergenler. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz üzere harikulade bir tez konusu, iki değişken arasındaki ilişkinin hedef kitle üzerindeki incelemesini yapacaksınız. Yüksek ihtimalle nicel analizli bir tez çalışması olacaktır bu. Yani anket toplamanız gerekecektir veya nitel analiz kapsamında yapacaksanız da görüşme, mülakat sağlayarak çalışmanızı daha kompleks bir hale getirebilirsiniz. Hemen ikinci konuya geçelim. 8-12 yaş aralığındaki çocuklarda anne baba tutumlarının benlik saygısı ve utangaçlıkla ilişkisi. Birinci değişken arkadaşlar benlik saygısı. Aslında anne baba tutumları da bir değişken olarak ele alınmalıdır. Anne baba tutumları birinci değişken. İkinci değişken benlik saygısı. Üçüncü değişken utangaçlıkla olan ilişkisi. Kimin üzerinde hedef kitleniz kim? 8-12 yaş aralığındaki çocuklar. Dolayısıyla gördüğünüz üzere önce değişkenleri belirliyoruz, daha sonra hedef kitleyi belirliyoruz. Yani tam tersi de mümkün olabilir ama benim kendi görüşüm öncelikle değişkenlerin hangi değişkenler üzerinde çalışacağınızın belirlenmesidir. Ki hipotezlerinizi daha rahat bir şekilde oluşturabilin. Hemen üçüncü konuya gelelim. Narsisistik kişilik özelliklerinin duygu stilleri ve karar verme stilleri arasındaki ilişki. X Üniversitesi öğrencileri üzerine bir uygulama. Hedef kitleniz belli. Peki değişkenleriniz neler arkadaşlar? Değişkenleriniz kişilik özellikleri, narsistik kişilik özelliğine sahip bireyler, daha doğrusu kişilik özellikleri bazında narsisizmi ele alacaksınız. Duygu stilleri ve karar verme stilleri. Demek ki 3 tane değişkeniniz var. Daha sonra hedef kitlenizle belirlemişsiniz. X Üniversitesi öğrencileri demişsiniz ve konuyu birazcık daraltıp daha akademik bir hale getirmişsiniz. Hemen dördüncü konuya geçelim. Beyaz yakalıların örgütsel bağlılık, örgütsel sinizm ve işten ayrılma niyetlerinin belirlenmesi. Değişkenleriniz örgütsel bağlılık, örgütsel sinizm ve işten ayrılma niyeti. 3 adet değişken arasındaki ilişkiyi inceliyorsunuz. Hedef kitleniz beyaz yakalılar. Bunu X kurumunda çalışan beyaz yakalılar olarak da nitelendirebilirsiniz, daraltabilirsiniz. Hemen 5. konuya geçelim. Duygusal zekanın sosyal uyum ve yaşam doyumu üzerindeki etkisinin incelenmesi. Çocukluk döneminde ebeveyn kaybı yaşayanlar üzerine bir inceleme veya bir uygulama. Arkadaşlar buradaki değişkenleri hemen belirleyelim. Zaten artık anlamışsınızdır. Değişken 1 duygusal zeka, 2 sosyal uyum, 3 yaşam doyumu. Bu 3 değişken arasındaki ilişkiyi kimin üzerinde inceleyeceksiniz? Hedef kitleniz kim? Çocukluk döneminde ebeveyn kaybı yaşayanlar üzerine uygulama. Yani bakın hedef kitleyi belirlememiş olsaydınız Konunuz gerçekten çok geniş bir konu olacaktı. Ki bu master ve doktora tezlerinde istenen bir şey değil. Akademik, daha akademik yapan, bir çalışmayı daha akademik yapan, ne kadar özele inerseniz, ne kadar spesifikleştirirseniz arkadaşlar bir konuyu, yani bir konunun ne kadar atomlarına inerseniz, atomlarına ayırırsanız o kadar akademik bir çalışma, o kadar akademik bir perspektif yakalamış olursunuz. O nedenle genellikle hocalarınız size der ki, hedef kitleyi belirledin mi? Kimin üzerine uygulayacaksın? Bu çok önemli veya hangi mekanda uygulayacaksın? Bakın, bu çok önemli. Burada çocukluk döneminde ebeveyn kaybı yaşayanlar üzerine bir uygulama. Aslında bu bile geniştir. Yani çünkü çok fazla ebeveyn kaybı yaşayanlar üzerine çalışma yapabilirsiniz. Zaten bu bir nicel analiz olacaktır. En azından 250-300 kişilik bir anket uygulanması gerekmektedir. Dediğim gibi bunu yer ve mekan olarak da yapabilirsiniz. İşte X yetiştirme yurdunda, bakın X yetiştirme yurdunda yaşayan, kim, ne tür koşullarda yaşayan, ebeveyn kaybı yaşayanlar, X yetiştirme yurdunda ebeveyn kaybı yaşayanlar üzerine bir uygulama deseydiniz daha spesifik bir konu yakalamış olacaktınız. Bu da bir öneri. Devam edelim. Obezitede uyarıcı türüne göre tepki kontrolü, yönetici işlevleri, dürtüsellik ve yemek stili arasındaki ilişki. Şimdi buradaki değişkenleri hemen belirleyelim. 1. Tepki kontrolü. 2. Yönetici işlevleri. 3. Dürtüsellik. 4. Yeme stili arasındaki ilişki. Kimin üzerine çalışıyorsunuz arkadaşlar? Obeziteye yakalananlar veya işte obez olan bireyler üzerine çalışacaksınız. Burada obezitede uyarıcı türüne göre denmiş. Aslında konuyu şu şekilde spesifik hale getirebiliriz. İşte X kurumunda tedavi alan obez hastalar üzerine bir uygulama tarzında da olabilirdi. Burada biraz daha yani iki nokta üst üste konulduktan sonra biliyorsunuz hedef kitle genellikle belirleniyor veya işte X üniversitesi, yani mekan veya hedef kitle belirleniyor. Burada daha farklı bir konu başlığı olarak ele almışız. Obezitedeki uyarıcı türüne göre demişiz. Eğer analiz yapacaksanız, bir analiz, bir uygulama gerekiyorsa değerli arkadaşlar, mutlaka obez bireyler üzerine çalışacağınızı cümlenin daha başından anlıyoruz. Nicel analiz veya nitel analiz veya her ikisini birden yapabilirsiniz. Çok da şık olur bu konu için. Gelelim benim favori konularımdan bir tanesine. Sosyal hizmet kurumlarında hizmetkar liderlik modelinin iş doyumu, yaşam doyumu ve tükenmişlik üzerine etkilerinin incelenmesi, hatta buna motivasyon da eklenebilirdi. Değişkenleri inceleyelim hemen değerli arkadaşlar. Neler değişkenler bakınız. İş doyumu bir kere, pardon, hizmetkar liderlik modeli zaten bu bir başlı başına bir değişken. İş doyumu, yaşam doyumu ve tükenmişlik. 4 adet değişken arasındaki etkiyi inceleyeceğiz.
Daha farklı bir perspektiften bakacak olursanız sosyal hizmet kurumlarında biliyorsunuz sosyal hizmet uzmanları çalışıyor, birçok sağlıkçı var. Onların hizmetkar liderlik modellerinin 3 temel değişken üzerindeki etkisini inceliyorsunuz. İş doyumu, yaşam doyumu, tükenmişlik üzerine etkilerinin incelenmesi. Burada herhangi bir sosyal hizmet kurumunu ele alacağınız gibi ki mutlaka bu bir doktora tez konusudur diye tahmin ediyorum. Daha evvel böyle bir konu görmedim. Orijinal bir konu. Sosyal hizmet kurumlarından herhangi bir sosyal hizmet kurumunu ele alabilirsiniz. Sağlık çalışanlarının psikolojik sağlamlık düzeyi ile iş doyumlarının mesleki tükenmişlik üzerine etkisi. Şimdi buradaki hedef kitleniz bir kere sağlık çalışanları olacak. Özel bir hastane olabileceği gibi bir devlet hastanesinde ele alabilirsiniz. Anahtar kelimeleriniz, değişkenleriniz 1. Psikolojik sağlamlık düzeyi, 2. İş doyumu, 3. Mesleki tükenmişlik. Demek ki bu 3 değişken arasındaki ilişkiyi arkadaşlar sağlık çalışanları üzerine uygulayacaksınız. Analizinizi bu şekilde gerçekleştireceksiniz. Bu anlama gelmektedir. 3-5 yaş arasında çocuklara sahip ebeveynlerin çocuk yetiştirme tutumlarıyla sosyal medya kullanımları arasındaki ilişkinin incelenmesi. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle değişkenleri, yani bir tez konusuna baktığınız anda öncelikle değişkenleri görebiliyor olmanız gerekir. Değişkenleri gördükten sonra hangi ölçeği uygulayacağınıza karar vermelisiniz. Yani işte atıyorum depresyon ile anksiyetenin arasındaki ilişkinin incelenmesi veya işte depresyon kaygı düzeyi arasındaki ilişkinin incelenmesi. Bakın buradaki kelimeler, değişkenler depresyon, kaygı düzeyi, depresyon, stres, işte anksiyete düzeyi. Bu ilişkileri, daha doğrusu bu değişkenleri gördükten sonra hangi ölçeği yapacağınızı, hangi ölçeği uygulayacağınızı ikinci aşamada belirlemeniz gerekir. Nedir? Bir örnekle açıklıyorum. Beck'in işte kaygı düzeyi ölçeği veya Beck depresyon ölçeği kullanacağımız ölçekler. O nedenle tez konularına bakarken sizden ricam, sizden beklentim veya istediğim şey şu. Öncelikle değişkenleri belirleyin. Burada bakın, pardon burada kalmıştık. Çocuk yetiştirme tutumları bir değişkendir. Sosyal medya kullanımı da bir değişkendir. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi kimin üzerinde inceleyeceğiz? 3-5 yaş arasındaki çocuklara sahip ebeveynler üzerinde inceleyeceğiz. Nicel analize uygun bir konudur arkadaşlar. Nitel analizle yapılabilir. Özellikle nicel analiz tavsiye ediyorum bu konuda. Çünkü sosyal medya kullanımı var. Dolayısıyla nicel analize daha çok ilişkilendirebileceğiniz, daha fazla veri toplayacağınız bir saha olacaktır. Hemen 5. konumuza gelelim. Okul öncesi 3-6 yaş grubu çocukların bağlanma stilleriyle sosyal beceri düzeyi ve oyun davranışları arasındaki ilişkinin incelenmesi. Bakın, Burada hedef kitleniz bir kere okul öncesi çocuklar, 3-6 yaş grubu çocuklar. Peki en önemlisi, ilk adımda yapmanız gereken şey, değişkenler neler? Hemen artık anladığınızı ve tahmin ettiğinizi düşünüyorum. Bir, bağlanma stili arkadaşlar. 2, sosyal beceri düzeyi. Bakın bağlanma stili, sosyal beceri düzeyi. 3, oyun davranışları. Bu üç ilişki, bu üç değişken arasındaki ilişkiyi inceleyeceksiniz hedef kitleniz üzerinde. Bu arada şu ana kadar bahsi geçen tüm konular hem nicel hem de nitel analize uygun konulardır. Bunun bilgisini paylaşmak isterim. Psikoloji anabilim dalında daha çok nicel analiz tercih edilmektedir. Nicel ve nitel analizin arasındaki farkları ve hangisini tercih etmeniz gerektiğine ilişkin videoyu başka bir zaman diliminde çekmeyi düşünüyorum. Altyapısını hazırladım. Dediğim gibi bu videoda kısaca değinmek gerekirse nicel analiz biraz daha sayısal verilerin ağırlıkta olduğu, nitel analiz görüşme, mülakat yani derin mülakat ve deneysel metodun ağırlıkta olduğu bir yöntemdir. Burada bahsi geçen tüm test konuları hem nicel hem de nitel analize uygundur. Şimdi değerli arkadaşlar diğer konudan devam edelim. Sınır kişilik bozukluğu ve yeme bozukluğu davranışında demişiz. Veya yeme bozukluğu davranışını şu şekilde de değiştirebilirsiniz. Yeme tutumları arasındaki ilişkide dürtüselliğin rolü. Sınır kişilik bozukluğu, kişilik bozukluğunun bir türüdür, bir değişkendir değerli arkadaşlar. Yeme tutumu da bir değişkendir veya yeme tutumu yerine yeme bozukluğu davranışı da diyebilirsiniz. O da bir değişkendir. Bu ikisi arasındaki ilişkide dürtüselliğin rolü, yani 3 tane temel değişkeniniz var. Dürtüsellikte 3. değişkeniniz. Burada 3 temel değişken arasındaki ilişkiyi inceleyeceksiniz. Yani analizli değil gibi duruyor. Çünkü bir hedef kitle veya işte bir mekan kavramı yokmuş gibi duruyor. Fakat buna ekleme yapabilirsiniz. Örneğin üniversite öğrencileri arasında veya işte obez bireyler arasında veya X hastanesinde sağlık çalışanları arasında diyebilirsiniz. Bunu kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Şimdi size çok ilginç bir tez konusu sunmak istiyorum. Bunu gerçekten Ulusal Tez Merkezi'nden aldım. Şöyle çok da şaşırdım araştırma yaparken. Bunu söylemekte fayda var. 2017 yılında yayınlanan bir tez konusu. İstanbul Gelişim Üniversitesi'ne girmiş bu tez. İlginç geldi bana. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Düzenli namaz kılanlarla kılmayanların ruh sağlığı, affetme, alçak gönüllülük ve tinsel deneyim düzeylerinin incelenmesi. Bu tezi yazan öğrenci arkadaşımız nicel analiz yapmış, ANOVA testi uygulamış ve ulaşmış olduğu sonuç şöyle: düzenli namaz kılanların daha affedici olduğu, ruh sağlığının daha yerinde olduğu, daha alçak gönüllü ve tinsel deneyim düzeylerinin de daha yüksek olduğu sonucuna varmış. Ben açıkçası tezi kısmen inceledim. Konu başlığı bana ilginç geldi. Yani akademik düzeyde olup olmadığı konusunda birazcık tereddütte kaldım. O yüzden herhangi bir yorumda bulunmak istemiyorum. Hali hazırda YÖK Tez Merkezi'nde yayımlanmış ama namaz kılıp kılmamanın psikolojideki değişkenler arasındaki ilişki bazında incelenmesi bana oldukça ilginç geldi. İlk defa da böyle ilginç bir konuyla karşılaşıyorum. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Yorumu da size bırakıyorum. Şimdi hemen diğer konumuza geçelim. Otizm spektrum bozukluğuna sahip bireylerin iletişim kurarken ileri düzey teknolojileri kullanma becerisi kazanması. Arkadaşlar bu da güzel bir konudur. Ben çok seviyorum. Özellikle kişilik bozuklukları veya otizm spektrum bozukluğuna ilişkin konuları. Burada iki tane temel değişken var değerli arkadaşlar. Hatta üç temel değişken. Bunlardan bir tanesi, iki temel değişken. Bir, iletişim bazında ele alıyorsunuz. İki, düzey teknolojileri, ileri düzey teknolojileri kullanma becerisi. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi otizm spektrum bozukluğuna sahip bireylerde ele alacaksınız. Dolayısıyla konuyu şekillendirirken, yani bir içindekiler kısmı yazarken iletişimin bütün alt boyutlarını incelemeniz gerekecek. Yine ileri düzey teknoloji kullanma becerisini de anlatmalısınız. Ve tabii ki otizm spektrum bozukluğunu da mutlaka, hatta bana kalırsa ilk bölümde anlatılması gereken bir konu. İlk bölümde mutlaka bu da anlatılmalı veya şu olabilir. Üçüncü konuda anlatıp direkt konuyu iletişim ve ileri düzey teknoloji kullanma becerisiyle de şekillendirebilirsiniz. Bu tamamen sizin ve danışman hocanızın bakış açısıyla orantılı bir şey. Ama bana kalırsa ben öncelikle iletişim ve iletişimin alt boyutlarını ve daha sonra ileri düzey teknolojileri kullanma becerisini inceleyip 3. bölümde ise, çünkü ana konu biliyorsunuz 3. bölümde patlatacaksınız. Otizm spektrum bozukluğuna sahip bireyleri incelerdim ve onların nasıl iletişim kurduğunu, nasıl ileri düzey teknolojileri kullanma becerilerine sahip olduğunu 3. bölümde o kısmı, o patlama kısmını 3. kısımda yapmanızı tavsiye ederdim. Bu şekilde bir görüş sunmakta fayda var. Şimdi diğer konuya geçelim. 12-15 yaş aralığındaki ergenlerde algılanan ana baba tutumları, benlik saygısı ve psikolojik sağlamlık düzeyinin ele alınması. Arkadaşlar hemen değişkenleri belirliyorsunuz. Neler var değişkenler olarak? Şöyle ifade edeyim. Hedef kitleniz 12-15 yaş aralığındaki ergenler. Değişkenleriniz algılanan ana baba tutumu. Dolayısıyla algılanan ana baba tutumu ölçeğini kullanacağınızı hemen buradan anlıyorsunuz. İlk değişken. 2. Benlik saygısı. 3. Psikolojik sağlamlık düzeyi. Bu üçüyle ilgili ölçekleri kullanarak 12-15 yaş aralığındaki ergenler üzerinde bir inceleme, bir analiz çalışması yapacaksınız. Son olarak ergen bireylerde sosyal görünüş kaygısının depresyon, umutsuzluk düzeyiyle kilo alma özellikleri arasındaki ilişkinin incelenmesi. Değerli arkadaşlar, görüldüğü üzere buradaki değişkenleriniz Bir kere sosyal görünüş kaygısı bir değişkendir. Bunu mutlaka literatürde de ele almanız gerekecek. Depresyon ikinci değişkeniniz, umutsuzluk düzeyi ve dördüncü değişkeniniz kilo alma özellikleri. Bu dört ana değişken arasındaki ilişkiyi ergen bireylerde inceleyebilirsiniz. Daha evvel bahsettiğim üzere konuyu darlaştırabilirsiniz. İşte X kurumundaki ya da X okulunda okuyan ergen bireyler üzeri olabilir. Veya işte 12-15 yaş aralığındaki ergen bireyler üzerine bunu yapabilirsiniz. Bu da çok güzel bir konu. Çok da ele alınan bir konu. Onu da söyleyeyim. Yani popüler konulardan bir tanesi. Özellikle biliyorsunuz sosyal medyanın etkisiyle arkadaşlar sosyal görünüş kaygısında çok ciddi anlamda olumsuzluklar yaşanmakta. Kişileri depresyona sokmakta ve kilo almayı tetiklemekte. Yani anlamlı bir ilişki var bunların arasındaki ilişki. Onu söyleyebilirim size. Yazılan tezlerden gördüğüm kadarıyla arkadaşlarınızın yaptığı nicel analizler neticesinde anlamlı bir ilişkinin bulunduğunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Zaten bu hemen anlaşılacak bir şey. Bu da tez konusu olarak güzel, oldukça geniş, yani 100 sayfanın üzerinde yazılabilecek bir tez konusudur. Peki anahtar kelimeler neler? Yani şu ana kadar size bir takım konulardan bahsettim. Psikolojide nasıl konu yaratacağınızı, özellikle değişkenleri, öncelikle değişkenleri belirleyip daha sonra hedef kitleyi veya mekan, yani hangi enstitüde, hangi üniversitede veya nasıl bir kurumda yapmanız gerektiğini sonra belirlemeniz gerektiği üzerinde söylemiştim. Değişkenleri öncelikle belirleyin dememdeki neden şu arkadaşlar. Bakın öncelikle değişkenleri görelim. Neler? Tükenmişlik, İş doyumu veya iş doyumsuzluğu, yaşam doyumu, benlik saygısı, kaygı, depresyon, motivasyon, iyi oluş ve dayanıklılık, psikolojik sağlamlık, yaşam kalitesi, yeme tutumları, sosyal kaygı, internet bağımlılığı, örgütsel bağlılık, duygusal zeka, dürtüsellik, liderlik yönelimleri, kişilik bozuklukları, akademik başarı düzeyi, dikkat eksikliği. Değerli arkadaşlar, tüm bunlar psikoloji anabilim dalında değişkenlerdir. Bu değişkenlerin birbirleriyle olan ilişkisini inceleyip çok güzel tezler yazabilirsiniz. Burada önemli olan kısım, zaten literatürde anlattıklarınız şeyler de çok önemli, fakat önemli olan analizi nasıl uygulayacağınız. Yani bir psikoloji tezindeki kaliteyi arttıran bence birinci unsur analizdir. Analizi nasıl, ne kadar sağlam yaparsanız teziniz o kadar şık ve akademik gözükecektir. Bu nedenle değişkenleri belirleyip analizi hangi kurumda ve kimler üzerine uygulayacağınızı çok detaylı bir şekilde düşünmenizi tavsiye ederim.
Peki değişkenlerin olmadığı konu başlıkları yok mu? Yani biz hep değişkenler üzerinde mi gideceğiz dediğinizi duyar gibi oluyorum. Hemen bakalım. Şimdi genellikle biliyorsunuz son 5 yıldaki tezler değişkenler üzerine. Bu artık dünyada da bu şekilde. Yani herkes birden fazla değişken üzerindeki ilişkiyi inceleme üzerine kuruyor akademik çalışmasını. Çok da güzel oluyor. Mesela bir örnek vereceğim ben size. Üstün zekalı çocuklarda sosyal uyum düzeyleri durumunun incelenmesi. Burada arkadaşlar herhangi bir ilişkiyi incelemiyoruz. Şöyle, üzerine etkisi aslında bu kelime bu olmalı tam olarak. Yani bir üstün zekalı çocuk, bir de sosyal uyum düzeyi. Demek ki ben sadece sosyal uyum düzeyini inceleyeceğim. Herhangi bir başka değişkenle olan ilişkisini incelemeyeceğim. Sosyal uyum düzeyinin üstün zekalı çocuklardaki görünümünü inceleyeceğim. Yani değişkenlerin sınırlı olduğu ve olmadığı konu başlıklarını sunmak adına ilk konumuz bu. İkinci konumuz sosyal yardım alan bireylerde ahlaki temeller. Bakın burada da herhangi bir değişken yok. Sadece ahlaki temeller konusunu temel alıyorum. Kimler üzerine inceliyorum? Sosyal yardım alan bireylerin ahlaki temellerini inceliyorum. Diğerine bakalım. 15-18 yaş aralığındaki ergenlerde batıl inançlar ve psikolojik ve bunun psikolojik kökeni. Yani hedef kitlem 15-18 yaş aralığındaki ergenler. Ben batıl inançları ve bunun kökenini incelemek istiyorum. Yani birçok batıl inancı sahip olan ergen bireyler var ve ben bunların hangi nedenlerle bu batıl inançlara ait olduğunu incelemek fakat bu nedenlerin sadece psikolojik boyutunu ele almak istiyorum demek. Dördüncü konu yetişkin bağlanma stillerinin savunma mekanizmaları. Burada arkadaşlar bağlanma stillerini ele alacağım ve yetişkinlerin bağlanma stillerini ele alacağım. 3-6 yaş grubundaki çocuklarda sanatsal aktivitelerin psikolojik etkileri veya psikolojik yansımaları. Hedef kitlem 3-6 yaş grubundaki çocuklar. Neyi inceliyorum arkadaşlar? Ben sanatsal aktivitelerin psikolojik etkilerini veya psikolojik yansımalarını inceliyorum. İki tane değişken yok bakın dikkat ederseniz. Tek değişken sanatsal aktivite olayı. Bunun psikolojik yansımalarını 3-6 yaş hedef kitlemdeki çocuklar üzerindeki etkilerini, yansımalarını incelemek istiyorum. Üniversite öğrencilerinde oyun bağımlılığını tetikleyen faktörler. Birçok oyun bağımlılığını tetikleyen faktör var. Ben bunlardan sadece psikososyal değişkenleri incelemek istiyorum. Uzaktan eğitim modelinin psikososyal etkileri. Arkadaşlar bu konuda da biliyorsunuz artık uzaktan eğitime geçildi. Bunun kimler üzerindeki etkisini inceleyebilirim? Örneğin üniversite öğrencileri üzerine veya ilkokul, ilköğretim aşamasında olan öğrenciler üzerindeki etkilerini inceleyebilirim. Bu da böyle bir örnek. Evli olmayan kadınların sosyal sorun çözme becerileri.
Arkadaşlar değişkeniniz, sosyal sorun çözme becerisidir. Değişkeniniz budur. Kimler üzerine, hedef kitleniz kim? Evli olmayan kadınlar üzerine. Değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Öncelikle çok teşekkür ediyorum sabırla dinlediğiniz için. Umarım sabırla dinlemişsinizdir. Olabildiğince sıkmamaya çalıştım. Size bu videoda anlattığım şeyleri kısaca özetlemek istiyorum. Bir konu başlığına baktığınız zaman değerli arkadaşlar, psikoloji anabilim dalındaysanız, aslında hangi anabilim dalında olursanız olun, ama bu videonun konusunu psikoloji anabilim dalı oluşturduğu için öncelikle değişkenleri mutlaka tespit etmeniz gerekir. Daha sonra hedef kitleyi tespit etmeniz gerekir. Bu bir sistemdir, bu bir tarzdır, bu bir bakış açısıdır. Mutlaka böyle olmalıdır demiyorum. Fakat benim tarzım bu ve ben bu videoda benim tarzımı size sunmaya çalıştım. Bu çok daha kolay olacağını göreceksiniz. Değişkenleri belirledikten sonra değerli arkadaşlar, size değişkenlerin listesini de sundum. Ana temel konu üzerinde de ana resmi, büyük resmi daha net bir şekilde görebilmenize yardımcı olacak. Hedef kitleyi belirleyin ve orijinal bir konu listesi artık kaçınılmazdır. Kesinlikle bulacaksınız. Eminim ki bu videodaki özellikle burada yer alan, bu slide kapsamında yer alan değişkenler size yön gösterecektir, yardımcı olacaktır. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve de bana abone olmayı unutmayın. Lütfen kanala abone olun. Beni takip edin. Bunu gerçekten özellikle rica edeceğim. Çünkü bu alan konuları yani sizin desteğinizle ilerleyecek. Sosyolojiyi çekmiştik, psikolojiyi çektik. Bundan sonra artık işletme ve hukuk anabilim dalına doğru, yani sosyal bilimlerin bütün alanlarında bu videoyu çekebilmem için bana bu anlamda destek olmanızı rica edeceğim. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakmanızı diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim. Sağlıcakla kalın.